Merhaba arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, bir o kadar da lezzetli güzel bir turşu tarifimiz olacak. Bunlar için ben e, sivri biber kullandım. Tatlı veya acı, bu tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlarım. Biberlerimiz güzelce yıkıyoruz. Saplarını temizledikten sonra istediğiniz e, boyutta keserek hazırlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar biberlerimizi yıkadım. İster elinizden ister bıçakla e, aralıklı olarak keserek hazırlıyoruz. Burada bir taraftan da altına temiz bez koyarak iyice süzülmesini sağladık ve biraz bekletelim. Daha sonra ıslaklığı gittikten sonra şişelerimize, ben plastik şişe kullanacağım. İsterseniz cam şişe kullanabilirsiniz ama bu yağlı sağlama turşu dediğimiz turşumuzda e, plastik küçük şişelerden, e, su şişelerinden kullanırsanız daha da güzel olacaktır. Arkadaşlar biberlerimizi yıkayarak hazırlayalım. Aralıklı olarak ister bıçak yardımıyla isterseniz elinizle bu şekilde e, başındaki saplarını alıp içinde varsa çöplerini temizliyoruz. Bakın ucunda veya etrafında. Eğer temizlemezsek bozulma yapabilir turşularımız. Burada tepsimizin altına ben temiz bez koydum. Üzerine bunları koyuyorum. Biraz süzülüp e, suyu çekildikten sonra iyice biraz daha kuru olduğu zaman daha da iyi olacaktır.
Arkadaşlarım şişelerimize biberlerimizi doldurarak hazırlıyoruz. Üzerlerine isterseniz bir kesme şeker veyahut da bir çay kaşığı şeker de koyabilirsiniz. Burada çiçek yağı ve elma sirkesi kullandım. Sizler isterseniz bunu üzüm sirkesi ve farklı sirkelerde kullanabilirsiniz. Sarımsağımız, kaya tuzumuz ve limon tuzu, şekerimiz burada hazır. Diğer şişemize de sizlerle birlikte birkaç tane dibine sarımsak koyarak biberlerimizi koyalım arkadaşlar. Biberler arada bu şekilde vurursak daha iyi yerleşecektir. Şişelerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Buradaki şişelerimizin üzerini doldurarak kapattım. Burada bir şişemizde yine sarımsaklarımızı koyarak yine kurumuş olan biberlerimizi içerisine yerleştiriyoruz. Biberlerimizi ilk başta güzelce yıkıyoruz ve kuruluyoruz. Tekrar şişelerimizde kuru bir şekilde içerisine aralarına sarımsak koyarak yerleştirdik arkadaşlar. Burada huni ile veyahut da direkt olarak da koyabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar limon tuzumuz, bir tatlı kaşığı turşuluk tuzumuzdan, kaya tuzumuzdan koyuyoruz. Bir kesme şeker atıyorum. Bunun yerine bir çay kaşığı kadar toz şeker de atabilirsiniz arkadaşlar. Burada yarım çay bardağı kadar sirkemiz ve yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Ben bugün elma sirkesi kullandım. Sizler istediğiniz sirkeyi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Limon tuzu yerine isterseniz taze e, normal limon da yine limon suyu da kullanabilirsiniz. Turşularımız çok kısa bir zamanda olacaktır arkadaşlar. Tepsiye veyahut da e, tezgah üzerine olabilir. Bunları yuvarlayarak arada bir arkadaşlar bu şekilde yaparsanız günde bir kere iki kere yapmanız yeterli olacaktır. iki üç gün içerisinde de sararacak ve turşumuz hazır olacaktır arkadaşlar. Deneyin. Sizler de çok beğeneceksiniz inşallah. Bunlar gibi birçok tariflerimiz kanalımıza yüklendi ve yüklenmeye devam ediyor.
Arada bu şekilde çevirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. iki üç gün içerisinde yemeğe hazır olarak tüketebilirsiniz. Kıtır kıtır, sapsarı ve bir o kadar da lezzetli olan turşumuzu sizler de severek tüketirsiniz inşallah. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşırsanız memnun olurum arkadaşlarım. Bunları serin bir yerde muhafaza ederseniz en az bir yıl e, hiç bozulmadan aynı şekilde turşumuz tazeliğini koruyacaktır.